Getir oğlum, getir. Evet arkadaşlar. Nasibimizi aldık elhamdülillah. Getir. Evet arkadaşlar. Yatağı burasıymış. Güzel bir atış oldu. Sabahtan beri arıyorum zaten. Kuzey rüzgar esiyor, çok poyraz. Buraları sırf yedim. Çıkaramadım, gelmiş buraya yatmış ete. Aferin oğlum, getir. Aferin oğlum benim. Çok güzel oğlum, getir. Aferin, getir oğlum, gel. Aport. Aferin. Nasıl vurduk oğlum? Ha? Tazecikmiş bu. Aferin ona. Otur. Sakin sakin aramak lazım. Aceleye gerek yok.
Ah, aferin oğluma benim. Getir oğlum, getir. Getir oğlum, getir. Ne dedik? Sakin sakin aramak lazım. Getir oğlum, aport. Aferin. Kısa süreli de olsa bir fermaya durdu Hector arkadaşlar. Yatağı buradaymış tavşan. Getir oğlum, aport. Birinci de biraz kıt vurduk ama elhamdülillah vurduk. Getir oğlum, aport. Aferin oğlum, aport. Aferin. Bravo. Çok güzel oğlum. Getir. Aferin oğlum. Çok güzel bir tavşan çıkardın. Bravo. Aferin. Aportunu sevsinler senin. Gel. Aferin oğluma benim. Aferin oğlum. Kocamanmış bu tavşan. Aa, aferin.